Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Emin İmamoğlu. Bugün yine sizlerleyim. Şimdi bugün sizlere PhotoScape düzenleyici şeyini göstereceğim, işte taktiklerini falan. Ayrıntılı bilgisini söyleyeceğim. Ama bazen yapamayanlar da var. O yüzden açılıyor, bilgisayarda kasıyor ya. Biraz bekleyeceğiz, ben durdurayım. Evet, açıldı. Şimdi buradan bunları yeniden adlandır falan, adlandırıcı, onları geçin. Bu Photoscape'in asıl şeyi düzenleyicidir. Size söyleyeyim. Bunda yani şimdi mesela belgelerimdeyim. Bunları yapmıştım. Downloads. Ee, hmm, şimdi mesela şunu, bu resim çok kaliteli değil. Yani böyle idare eder. Şimdi ben böyle resim gibi böyle şeylerde yanına bunları geçin. Otom düzey hepsini yüksek yapın. Şöyle yüksek. Keskinliği şöyle böyle karanlık resimlerde onu kendiniz ayarlayın, deneyin. Mesela ben dört yaptım, geri aldım. Yüksek, yüksek. Şimdi mesela keskinliğini bir yapayım. Böyle iyi. Filtre, şimdi film efekti diyoruz. Bunda portre. Çünkü böyle bu portre gibi ya. Bunda orta düzey seçiyoruz. Bunu işte şey yapıyor. Tazeleme. Düşük bir tazeleme yapalım. Şimdi daha iyi. Arka ışığı yüzde yirmi beş. Film efekti yüksek olsun. Ha. Bakın. Bir dakika, geri alalım. Film efekti portre yüksek olsun. Tazeleme ışığı yüzde yirmi beş tamamdır. Bakın. Bu bence gayet güzel oldu. Bunu kaydet diyoruz. Böyle kaydet dedik mi kalite yüzde yüz. Mesela bu güzel kaliteli bir resim. Şimdi mesela burada çerçeve koyabiliriz buna uygun.
Ben burada böyle resimleri bu çerçeveyi öneriyorum. Yani çok da belli olmuyor çünkü boya gibi şeyler var ya. O yüzden bayağı iyi oluyor bunlar. Yine yüksek, yüksek. Keskinlik iki diyelim. Bakalım ne olacak. Evet, iyi bu filtre. Bunda film efekti portre yüksek, yani buradaki en iyi bence bu. İşe de yarıyor. Zaten bu resim gibi bir şey olduğu için çok bir işe yaramıyor. Yani biraz görüntüsünü falan bilmiyorum. yüzde yirmi beş. Şey, rengini biraz açtı böyle. Biraz şu taraflar falan göründü. Yine kaydet, kaydet. Tamam diyoruz. Bu kadar basit. Mesela şu Iron Man. Şimdi bu da kaliteli bir resim ama buna böyle her yerini böyle dikkat çekecek bir şekilde yapmaz. Yüksek, yüksek. Bakın bir de şimdi çok az da olsa oluyor ama siz fark etmiyorsunuz mesela. Keskinliği iki desek çizikleri falan keskinleştirecek bakın. Daha çok görünüyor, böyle daha iyi kaliteli oluyor. Film efekti yine. Buna portre yüksek diyoruz. Bakın arka plan falan. Portre en iyisi oluyor benim için çünkü. Evet, bu iyi oldu. Bunda da bakın süper oldu. Bunu yine kaydet diyoruz. Kaydet. Yüksek kalite. Şimdi bir dakika, hangisi en büyüktü? Benim masaüstü resmim. Ben bu resimleri çok seviyorum. Mesela bu böyle çok kaliteli bir şey görünmüyor ama bakın. Bu büyükken bayağı kaliteli bakın. Bu küçük kaliteli değil. Mesela bazı resimler vardır küçük daha kaliteli, büyük daha kaliteli. Bu normalde bu kadar büyük bir resim değil. Herkes biliyor. Ama bunu böyle büyütünce süper kaliteli oluyor. Ama şimdi bunu kalitesi su damlaları falan özelleştireceğiz. Yüksek, yüksek. Buna çok belli olmuyor çünkü böyle çok efektli olduğu için. Keskinlik. Bir dakika geri al. Bir şey oldu, bir dakika. Keskinlik bir. Çünkü bunda zaten keskinlik var. Bayağı. Filtre yine film efekti çünkü daha öyle portre yüksek diyoruz. Bakın daha güzel bir böyle renkleştirme oldu. Tazeleme düşük diyoruz. Rengi iyi gayet. Hatta fazla bile oldu, geri diyoruz. Oradan bundan yüzde yirmi beş diyoruz. Bakın süper kaliteli bir resim oldu yani. Bunu kaydet. En yüksek kalitede yapıyoruz. Mesela şu Bu resim. Bu resimde keskinlik süper olur. Mesela yüksek, yüksek keskinliği çok ayarlamanız lazım. Mesela üç diyorum. Deneye deneye göreceksiniz. üç. Tamam, çok bir şey olmadı ama küçük detaylar bile fark ediliyor yani, o yüzden resim özelleşiyor böyle. Portre yüksek diyoruz. Bakın rengi açıldı, böyle bir güzel oldu yani. Bunu düşük desek olur mu? Aa, yok, geri al diyelim. Bunu yirmi beş desek böyle oluyor. Bunu yine kaydet. Bu kendi resim kendisi üstüne kaydediyor yani. İki tane resim olmuyor sizde. Resmi değiştir. Bunu yine yüksek. Bunda çok bir şey fark etmeyebilir. Yüksek keskinliği bunu iki yapalım. Deniz şeyleri falan bayağı keskinleştirildi. Yine film efekti, portre, tazele, düşük diyelim. Oldu. Arka ışık yirmi beş. Kaydet diyoruz. Kaydet. Kaydetti. Bakın bu benim imzam şimdi. Şeydi. Mesela bunu böyle yapınca kötü gibi. O yüzden bunda non yani. Bir şey yapmayacağız. Ee, bunda zaten bakın yüksek dediğinizde böyle resimlerde renk gider yani. Otom düzey, çünkü bunlar resimli böyle efektli şey zaten. Düşük deseniz bile rengi kaybolur gider. Mesela bakın. Bunun rengi gidiyor yani. O yüzden keskinlik iki deyin, bir şey fark etmez zaten bunda çok bir şey. Şimdi film efekti desek de bir şey fark etmiyor. Çünkü bunlar zaten kendisi böyle, böyle gerçek resim ya da fotoğraf değil. Bunlar böyle yapılmış, işlenmiş bir şey işte. Bakın sallama bir şey. Bunu geçelim. Bunda bir şey yok zaten. İşte böyle bir şey. Şimdi bunları kaydettik. Resimlere bakalım. Bakıyoruz. Resmimiz var, bakın kalite. Büyütürsek de bakın.
Bakın. Çok kaliteli oldu. Burası çok görünmüyordu mesela. Bu güzel oldu. Parlatıldı. Bu zaten bir şey değil. Bu da değil. Bakın. Çok güzel oldu. Özellikle bu. Beyler bakın. Aradaki fark. Görüyor musunuz? Şimdi bu daha kaliteli. Bu biraz daha karanlık gibi. Şimdi mesela beyler bunu masaüstü arka plan olarak ayarla diyoruz. Bakın. Daha güzel oldu. Gördünüz mü? Şimdi yeniden bunu şey yapıyoruz. Bakın bu çok güzel oldu. Bu da deniz şunlar falan. Daha güzel oldu işte. Böyle. Şimdi bakıyorum.